Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Daikin Kombi'de B altı hatası nedir ve bu hata kodu nasıl giderilir sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Videomuza hemen başlayalım. Beklenmeyen gaz valfi geri besleme problemi anlamına gelmektedir. Bu arıza durumunda cihazı birkaç kez resetlemeyi deneyin. Resetleme sonucunda soruna düzelme olmazsa eğer servis yardımı almanız gerekir. Gaz valfi dahil olmak üzere anakart gibi parçalarda sorun olabilir. Cihazı yerinde görüp incelemek gerekir. Bunu da tabii ki Daikin Kombi yetkili servisleri yapacaktır. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.